Gel buraya. Çok özür dilerim Zeynep. İstersen düşüncelerimi okuyabilirsin. Ben sana bağırmak istemedim.
Üzgün olduğunu biliyorum.
Hadi bakalım, uyku vakti. Pijamalarını giydirelim.
Aylin abla, sen Tilki abiye aşıksın.
Efendim canım.
O da sana aşık. Benim anlamadığım bir şey var. Neden bu kadar çok üzülüyorsunuz?
Çünkü bazen aşk yetmez.
Anladım.
Ne anladın?
Aşk çok acıtan bir şey. Canını yaktığın için bu kadar ağlıyorsun. O yüzden ben büyüyünce hiç aşık olmayacağım.
Hayır. Sakın Zeynep. Sakın aşka sırtını dönme. Çünkü aşk çok güzel bir şeydir. Sen bize bakma. Eğer doya doya aşk yaşıyorsan çok güzeldir. Umarım sen de aşık olduğun insanla çok mutlu olursun.
Umarım sen de Tilki abiyle çok mutlu olursun.
İmkansız. Hadi bakalım. Çok geç oldu, uyku vakti. Hadi kalk, elbiseni giy. Seni bekliyorum. Elbise mi?
Sana çok yakışacağına eminim. Giy ve doğru banyoya geç. Tilki. Ay, çok güzel olmuşsun. Yani kesin olmuşsundur. Hafif bir makyaj da fena olmaz sanki. Bana bak, süslenmen yine bir saat sürecekse haber ver, uyuyayım. Gelince kaldırırsın. Pislik. Çabuk ol. Dışarıda seni bekleyen taksi 5 dakika sonra balkabağına dönüşecek. Yersen. Kapıyı gözlerin kapalı aç. Merhaba. Nereye gidiyoruz? Size soruyorum, duymuyor musunuz?
Tamam kızım ya, vır vır vır. Adamın başının etini yeme. Birazdan nereye gittiğini göreceksin zaten. Aylin.
Efendim?
Kelebekler bir gün yaşarmış, biliyor muydun? Çok acayip değil mi? Sabah doğuyorlar. Tam bir gün sonra gün doğarken ölüyorlar. Hepi topu bir gün. Bizim için bir gün ama onlar için bir ömür. Şş bana bak. Sakın üzülme ha. Üzül diye anlatmıyorum bunları. Bil diye anlatıyorum.
Seni bu ara çok ağlattım zaten. Bir de kelebeklere ağlama şimdi. Hem sana bir şey söyleyeyim mi? Kelebekler bizden çok daha mutlu biliyor musun? Aşkla geçen bir gün bir ömre bedeldir çünkü. Aylin, güneş doğana kadar bir günü ya da bir ömrü diyelim biz ona. Benimle geçirir misin?
Tilki.
Benimle bir günü bir ömür sayar mısın Aylin?
Evet.
Aç mısın?
Evet.
Buyurun o zaman.
Teşekkür ederim.
Hadi bir dilek tut. Ne oldu?
Gözlerimi kapamaktan korkuyorum. Gözlerim açık dilek tutsam olmaz mı?
Bilmem, olur herhalde.
Nice yıllara. Beğendin mi?
Bayıldım.
Umarım o da beğenir.
Ya çok adisin.
İzninizle hanımefendi. Şampuanla mı değiştirdin sen?
Ya sen çok gıcıksın, çok.
Seviyorum mu diyecektin?
Farkında mısın? Elektrik yok. Seni çarpmıyorum. İnanamıyorum. Demek ki olabiliyormuş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.